Merhabalar arkadaşlar, sametşirinen nokta com için hazırlamış olduğum görüntülü derslere hoş geldiniz. Bu dersimizde arkadaşlar, e, tekil, e, sitenizdeki anlık tekil hiti ölçeceğimiz bir script yazacağız. Öncelikle WAMP'ımı açıyorum ve ben buradan, e, W W W klasörüme ulaşıyorum. Sistem başlamadan önce oluşturmamız gereken birkaç klasör ve dosyamız mevcut. C S S diyorum, jQuery diyorum, J S diyorum. Ee, ne olabilir arkadaşlar başka? Images diyelim. Resime belki ihtiyaç olmayabilir, belki olabilir. Ondan emin değilim. Index nokta P H P diyorum. Ayar nokta P H P diyorum. Ve bakıyorum. Hmm, şu anlık bunlar yeter. Ee, ben buraya bağlantı kodlarımızı yazacağım arkadaşlar. Ee, hemen ayarlayalım. Ben hızlı şekilde yapacağım. MySQL Connect diyoruz ki localhost. Ben lokalde çalıştığım için buraya, e, root virgül şifre. Hemen veri tabanı seçiyorum. Şuraya da bağlan diyelim. V T seç. MySQL select D B diyoruz ki, e, veri ne olsun? Anlık hit, e, tablomuza bağlansın. Buradan da, e, bağlanı yazdık mı? Kodlamamız tamam. Şimdi arkadaşlar burası için birkaç ayar kodlamasına ihtiyacımız var. Ben bunları, e, videoyu durdurup, e, atacağım ve bundan sonrasında da bir süre vereceğim siz bunları yazabilmeniz için. E, gerekli ayarları alabilmemiz için bir ayar kodlamama bağlandım ben. Buradan, e, U T F sekiz kodlarını aldım. Ve burada, e, çevir fonksiyonum var benim bir tane. Bu fonksiyonu alıyorum. Ve kullanıcıdan I P'sini almamız gerektiği için şuradaki get I P fonksiyonunu alıyorum. Bu fonksiyonları tek tek görebilmeniz için ben şöyle yavaş yavaş ineceğim. Ne yazdığımızı bilin diye. Yavaş yavaş iniyorum. Buradaki çevir fonksiyonumuz bizim S E O link yapımında kullanılıyor arkadaşlar. Bunu, e, ileriki derslerde, belki bu derste ihtiyacımız olmayabilir ama yine de oluşturdum. İleriki derslerde göreceksiniz. E, ve şurada da, e, bizim I P üretimimiz olacak. Giren kullanıcının I P'sine göre tekil hit ölçeğini yapacağız. Hatta şöyle bir şey yapıyorum. I P eşittir diyorum. Get I P fonksiyonunu da vermiş olalım. Her seferinde bize I P'mizi I P değişkeni olarak versin. Evet arkadaşlar, şu anda e, kodlama yapmaya hazırız. E, bunun için bir tasarım yapalım indeksimizde. H T M L X T diyorum. Bu Notepad'in özelliği olaraktan otomatik olarak veriyor. Bunun için de birkaç bilgiye ihtiyacımız var. Onu şöyle yapıyoruz. samet şirnel nokta com sayfa kaynağını görüntüle diyorum. Şuradaki üç tane script'i komple buraya alıyorum. Özelliği komple de buraya alıyorum. Title'ımızı da üste koyuyorum. Samet Şirnel nokta com tekil Samet Şirnel diyelim. Tekil hit grafiği. Ee, ve grafik demiyorum, tekil hit ölçümü ve e, anlık hit diyelim. Şimdi arkadaşlar bunlar için çok uzun bir işlem yapmayacağım. Ee, şuradaki şeyleri düzenlemek istiyorum. Ee, C S S slash style nokta C S S. Şurası da aynı şekilde kalacak. Şuradaki sametşirnel nokta com silmem yeterli. Şu anda hazırız. Buradaki kodlarımızı oluşturarak başlayalım. Bir tane stil dosyası oluşturuyoruz. style nokta C S S. Hemen bir tane de J S dosyası oluşturalım. jQuery nokta J S. jQuery'de kullanır mıyız emin değilim ama bunlar bulunsun. Şimdi C S S'imi açıyorum ve e, birkaç ayarları sıfırlayarak başlıyorum. Padding sıfır piksel, margin sıfır piksel diyorum. Body e, background E E E veriyorum. Yani yaptığımız işlemi görelim. Şöyle yapıp e, local local host seksen iki, bu benim e, şeydeki I P'im. E, Notepad kullanırken şuna dikkat etmek gerekiyor. Kodlama olarak U T F sekiz bağımsızı kullanmamız gerekiyor. Çünkü biz ona göre ayarımızı yaptık. E, buradaki hatamız düzeldi. Şimdi arkadaşlar burada bir orta alan oluşturacağım ve buradaki anlık hitleri hesaplayan bir sistem oluşturacağım. Onları ekrana yazdıracağız. Evet, e, sistemin hazırlık aşamasını yaptık. Hemen ufak ufak başlayalım. Tasarımı da bitirelim. Öyle gidelim. Nokta ortala diyorum. Width diyorum. iki, e, dokuz yüz piksel. Height, auto, background, Color F F F diyorum. Yani bakalım. Şu anda gözükmüyor. Min height iki yüz piksel diyorum. En aşağı bunun boyutu o şekilde gözüksün diyorum. Gerçi divimizi koymadığımız için bu gözükmüyor. Hemen koyalım. Nokta ortala. Bakalım. Evet, hemen buradan ortaladık. Buranın içerisinde bir içerik alanı oluşturacağız. İçerik. Burada da bu içerikler sıralanacak bundan sonrasında. Style'a geldim. Nokta içerik diyorum. Width diyorum. seksen yüzde. Margin sıfır, e, yirmi piksel. Auto diyorum. Ve işlemimiz bitti. E, son olarak şu ortalayı da ortalamak istiyorum sayfada. sıfır piksel auto dedik mi bitti. Bakın oturdu. Şurayı da e, şurasına elli piksel diyelim. Evet. Diğer kısımlar da aynı kalsın. Bir de şuraya border bir piksel solid C C C diyelim. Bakalım. Evet, güzel de bir kenarlı olmuş oldu. Bir sayfa gibi görünüyor bize artık. Ee, içeriği oluşturduk. Şuradaki kısmı. Buradan sonrasında yazacağımız her alan için e, bir istatistik sayfası yazacağımız için sıralan e, U L L yapısı oluşturayım. A diyelim. Burası e, birinci kişi diyelim. Nokta içerik U L L U L'yi ayarlayalım. Width yüzde yüz, height auto. E, nokta içerik U L L e, width yüzde yüz, height out otuz piksel, border bottom bir piksel solid C C C olsun. Bakalım, bir tane örneğimiz olsun. Gelsin. Bir de list style style none dedik mi işlemimiz bitmiştir. Ee, A'lara bir özellik atamak istiyorum. A hmm, text decoration none ve yanına da color bir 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 gibi bir renk atıyorum. Bu burada otursun. Ve şuraya bir işlem yapalım son olarak.
Ya da bu şekilde kalsın. Tatlı oldu. Son bir tane içerik de içerik H iki atayalım. Width yüzde, yani width'e gerek yok. Color E iki A altı B sekiz C text align center. Bakalım. Ee, bunu oluşturmadık tabii indekste. Hemen şuraya bir tane H iki atadık mı? Ee, işte anlık online I P grafiği. Bakalım. Aynen burası bu şekilde oturdu. Bir de şu H ikiye boşluk verelim üstten alttan. Margin yirmi piksel dedik mi? yirmi piksele sıfır piksel dedik mi? Tamamdır. Üstten alttan da boşluk atmış oldu. Hatta şunu elli diyelim. Daha da iyi dursun. Aynen. Şu anda buradaki işlemimiz tamam. Buradan sonrasında I P'leri buraya tek tek yazdıracağız. Bu şekilde bir görüntü olacak. Ee, sitemizde aktif şu kadar kişi var tarzında da bir işlem yapacağız. Şöyle bir, e, alan oluşturalım buraya. Nokta kutular diyelim. Nokta kutular. Ee, şöyle yapalım. Nokta sıralanan diyelim. Bu kutular da içinde sıralanacak kutular diyelim. Nokta kutular width, e, width yüzde yüz, height, e, iki yüz piksel diyelim. Ya da yüz elli piksel. Evet, şimdi kutuları oluşturalım. E, sıralananları oluşturalım. Nokta, nokta kutular si, e, nokta sıralanan. Width diyorum. E, yirmi beş yüzde ve text align center ve diyoruz ki, e, font pardon line height yüz elli piksel. Şimdi buraların içerisine yazılar yazalım. Bakalım ne olmuş. E, tıt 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 tıt. Evet. on yirmi kişi online diyelim. Bakalım yirmi kişi online yazısı geldi. Şöyle bir işlem yapalım. C S S'imiz kapanmış. E, nokta kutular nokta sıralanan ya da şuraya gerek yok.
Font size altmış dört piksel diyelim. Bakalım ne olacak. Oo, çok oldu. <laughs> otuz iki diyelim. Yine hala çok oluyor. yirmi dört. Bakalım. yirmi kişi online diyor. Bunu hatta yani bu şekilde kalsın. İstediğim başka bir şey vardı da vazgeçtim onu. Şöyle yapalım direkt. Sıra, e, kutuların içerisinde şöyle yapalım. Hı hı. Style sıralanan değil. Şunları şöyle ekledik mi? Şuraya. Sen git. Sen de git. O zaman tamamdır. yirmi kişi online diye üst tarafta yazdırmış olduk. Şimdi arkadaşlar buradaki işlemimiz bu kadar. Bundan sonraki derste buradaki kişilerin I P'lerini gösterecek ve, e, kaç herkes giriş yaptığını göstereceği, gösterecek bir işlem yapacağız. Ve kaç kişi online ise anlık I P'ye göre bunu işlemini yapacağız arkadaşlar. Bu dersimizde bu kadar. Beni takip etmeye devam edin.